İğneada'nın 2024 hamsi sezonculuğu başlamış bulunmakta. Ve şu anda 4-5 günden beri devam ediyor. Hani diğer senelere göre tabii ki bu senemiz daha bollukla geçiyor. Çalışanlarımız, kayıktaki insanlarımız falan olsun gece gündüz demeden uykusuz kalarak mücadeleye devam ediyor. Samsun'dan, Trabzon'dan ve birçok yerden gelen insanlarımız burada sadece bir balık için değil, bir aile olmak için burada. Ve tutulan balığı hani paraya çevirmek veya bir altını çevirmek derdi değil, sadece yemeklerin hakkını alsınlar diye uğraşıyorlar. Şu anda gözüken insanlar burada balığı tutup 1000 kasa, 1500 kasa, 1800 kasa balık tuttuktan sonra ondan sonra insanlar yine 4 saat sonra yine 1000 kasa, 2000 kasa derken hani bizim bu sayılar, bu mevla, bu adetler kulağımıza geldikçe bu balığın daha çok hareket edeceği anlamına gelir ve eğer bu şekilde devam ederse de bir ay daha süreceğinden eminiz yani. Kulaktan kulağa denilen bir şey var ya, şimdi burada balıkçılık olduğunda herkes ekmeğinin peşinde koşacak olursa ya şayet burada hiç tanımadığı, birbirini tanımayan birçok insan Türkiye'nin her yerinden akın akın şu hamsiciliği burada kesmeye çalışıyorlar. Kesmeye dedim şöyle, yanlış anlaşılmasın. Buradan balık aşağıya akana kadar burada bu balığı alıp burada indirme, burada para kazanma amacında Türkiye'nin dört bir yerinden gelen insanların burada olduğunu söyleyebilirim. Evet.
Çok bu sene bereketli. Hamsi. İnşallah da böyle devam eder. 1000 kasa, 1300 kasa öyle bir balıklar var. Şimdi Balıkesir, Bursa, Giresun, Samsun hep oranın kayıkları mesela buraya geliyorlar balık tutmak için.
Oğlum bak yarın yılbaşı.